Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bugün Allah'ın izniyle Usulü Sünne şerhimizin yirmi altıncı dersine ulaşmış bulunuyoruz. Allah Subhanahu ve Teala bizi Kur'an'ın ve sünnetin yolunda giden müminlerden eylesin. Bugün İmam Ahmed İbni Hanbel'in şu güzel metnini şerh edeceğiz kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sahabelerinden sonra insanların en üstünleri, onun gönderildiği asırda yaşayıp onunla bir sene veya bir ay veya bir gün veya bir saat sohbet eden veya onu gören her bir sahabedir. Onunla beraber sahabelik yapan, onu işiten ve onu gören sahabeliğine göre sıralanır. Onların sahabelik bakımından en altta olanı topladığı birçok amellerle Allah'a kavuşsa bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmeyenlerden üstündür. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sahabelik edenler onu görmüşler, onu dinlemişlerdir. Onu gözüyle görüp iman eden kimse bir saatlik görse de sahabiliği sebebiyle bütün hayırlı toplamış olan tabiinden üstündür. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bu Ahmed İbni Hanbel rahimahullah'ın metniydi. Müsaadenizle bu metni anlamaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, sahabenin fazileti bölümünden devam ediyoruz. Kısa bir bölüm var bu konuyla alakalı, mutlaka buna da değinmemiz gerekiyor. İmam Ahmed rahimahullah'ın bahsini ettiği çağda yaşayan insanlar topluluğu, yani sahabe topluluğu, yeryüzünde insanlar içinde en hayırlı insanlardır. Bu topluluk Kur'an'a, sünnete iman etmiş, tevhid ve davet yolunda mücadele göstermiş, ilim ve cihat yolunda yorulmuş, evini yurdunu sevdiğini terk edip hicret etmiş, bir gün gevşeklik göstermemiş, bu dini yüceltmiş seçkinlerdir kardeşlerim. Bu, bu kimseleri sevmek dinin bir gereğidir. Onları sevmek imandan, buğz etmek ise nifak ve tuğyanlıktandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe topluluğunu özellikle övmüştür kardeşlerim. Hem de onları tek tek isim isim anarak onların cennetlik olduğunu haber vermiştir. Bakınız İmam Buhari ve İmam Müslim sahihlerinde, Tirmizi Süneninde, Ebu Davud Süneninde ve Nesai yine aynı şekilde Süneninde İmran İbni Hüseyin radıyallahu anh'unun şöyle dediğini naklediyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İnsanların en hayırlıları benim asrımda yaşayan insanlardır. Yani onlar sahabe topluluğu. Sonra en hayırlı olanlar onlardan sonra gelenlerdir. Sonra onlardan sonra gelenlerdir. İşte bu üç kurun, asır dediğimiz topluluk seçkin, sevilmiş, razı olunmuş, peygamberin övgüsüne mazhar olmuş güzel insanlardır kardeşlerim. Bakınız İmam Müslim sahihinde rivayet ediyor. Cabir radıyallahu anhu anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ashabıma sebbetmeyin, sövmeyin, dil uzatmayın. Nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki sizden biri Uhud dağı kadar altın infak etse, onlardan birinin infak ettiği bir müde ya hatta yarım müde bedel olmaz. Bakınız Allah'ın Resulü sahabe-i kiramı rıdvanullahi aleyhimi övmekte, onların takvada, fazilette ne kadar önde gittiklerini haber vermektedir kardeşlerim. Yine İmam Müslim sahihinde rivayet ediyor. Ebu Musa radıyallahu anhu anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam ile beraber akşam namazı kılmıştık. Aramızda burada oturup yatsıyı da onunla birlikte kılsak dedik ve oturduk. Derken yanımıza geldi ve hala burada mısınız buyurdular. Evet dedik. İyi yapmışsınız buyurdu ve başını semaya kaldırdı. Başını sıkça semaya kaldırdı ve şöyle buyurdu. Yıldızlar semanın emniyetidir. Yıldızlar gitti mi vaat edilen şey semaya gelir. Ben de ashabım için bir emniyetim. Ben gittim mi onlara vaat edilen şey gelecektir. Ashabım da ümmetim için bir emniyettir. Ashabım gitti mi ümmetime vaat olunan şey gelir. Allah'ın Resulü bakınız kardeşlerim açık bir şekilde kendinden sonra miras olarak bıraktığı sahabedir. Ve sahabe bu ümmetin mirasıdır, emniyetidir kardeşlerim, güvenidir. Allah subhanahu ve teala bu dini onların elleriyle bize ulaştırmıştır. Onlar ki canlarını, mallarını, yurtlarını, sevdiklerini Allah yolunda feda etmişlerdir. Onlar hakkında hüsnü zanla bakmak, hayır konuşmak bizim ahlakımızdır, akidemizdir. Onlara buğz etmek, onlara karşı kötü bir söz söylemek, onları kötülemek, Allah korusun onları dinden çıkartmak, bu tuğyanlıktır, cehalettir ve Allah'ın asla emretmediği bir davranıştır. Kardeşlerim, aziz Müslümanlar, müsaade edin sahabenin bir tanımını yapalım. İbn Hacer'in sahabe tanımı yapılan en uygun bir tanımdır kardeşlerim. O der ki bakınız sahabe tanımını şöyle yapar. Sahabe, peygamberle karşılaşan, ona iman eden ve İslam üzere ölen kimsedir.
Bakınız İbn Hacer görmek yerine karşılaşmak diyerek gözüyle görmeyip onunla karşılaşarak Müslüman olan sahabi Abdullah İbni Mektum'u içine almaktadır. Bu manada tanım kapsayıcıdır kardeşlerim. Sahabe olduğu müddetçe insan küçük, büyük, çocuk, genç, yaşlı, kadın, erkek fark etmez bu övülen topluluğun içine girer. İlk yılda iman edenle son yılda iman eden arasında fazilet farkı vardır. on yıllık sahabiyle beş yıllık sahabe arasında fazilet farkı vardır. Sonra tabi'in gelir sahabeden sonra. Tabi'in sahabe sonrası gelen bir topluluktur. Onlar da övülmüştür. Bakın bu hadiste, bahsini ettiğim hadiste onlar da övülmüş. Şüphesiz ki onlarda ilim, davet, cihat yolunda bu dine büyük bir katkı olmuştur. Lakin onlardan en takvalı, en çok cihad eden kimse bile bir sahabiden faziletli değildir. Onların sahabenin faziletine yetişmesi güçtür. Lakin onlar da kendilerinden sonra gelen tebe-i tabi'in topluluğundan faziletlidir. Keza bu üçüncü toplulukta övülmüştür. Bu üç asrın insanları ırk, dil, ten, renk, millet boyutunda faziletli sayılmamıştır. Dikkat edin. Aksine dindeki imamlıklarına, takvalarına, hayırlarına, İslam'a erken yaşta dönemde sadık kalıp iman edip Allah'ın dinini yücelttiklerinden dolayı övülmüşlerdir. Onlar dine erken yaşta sadık kalınca övgüye mazhar olmuşlardır. Bir sahabe tüm tabi'in ve tebe-i tabi'inden faziletlidir. Bir sahabenin cihat yolunda burnuna yapışan toz, tabi'in ve tebe-i tabi'inin takvasından, verasından, tevazusundan, amelinden, ilminden daha üstündür, faziletlidir. Neden? Çünkü en zor şartta ve en erken dönemde dine iman etmek, onun uğrunda vuruşmak sahabeye layık olmuştur. Bu yüzden de onlara bu fazileti getirmiştir kardeşlerim. Bakınız Ebu Davud rivayet ediyor, İmam Albani sahihinde bunu sahihliyor. Said İbni Zeyd radıyallahu anhu anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın şöyle söylediğini işittim. Ebu Bekir cennetliktir, Ömer cennetliktir, Osman cennetliktir, Ali cennetliktir, Talha cennetliktir, Zübeyir cennetliktir, Sa'd İbni Malik cennetliktir, Abdurrahman İbni Avf cennetliktir, Ebu Ubeyde İbnül Cerrah cennetliktir. Onuncu da sukut etti. Dinleyenler onuncu kim diye sordular. Bu talep üzerine Sa'd İbni Zeyd dedi. Yani bu kendisi idi. Zeyd sonra ilave etti. Allah'a yemin ederim onlardan birinin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte yüzü tozlanacak kadar bulunuvermesi sizden birinin ömrü boyu çalışmasından daha hayırlıdır. Hatta ömrü Nuh Aleyhisselam'ın ömrü kadar uzun olsa bile.
Bakınız aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Allah'ın Resulü sahabeyi böyle tek tek anıyor, onların cennetlik olduğunu müjdeliyordu. Onların davranışları, onların ahlakları, inançları ve amelleri bunları gerekli kılıyordu kardeşlerim. Biz Allah'ın Resulünden sahih haberleri tasdik eder, iman eder, hakkında en ufak bir şüpheye ve inkara yeltenmeyiz. Allah Subhanahu ve Teala bizi sahabeye böyle bir bakış açısıyla rızıklandırsın. Rabbim bizi onları hayırla gören, hayırla anan ve onlarla mahşer gününde bir olmayı kolaylaştıran amellere bizi sevk etsin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etubu ileyk.